Ya! Gözümü açtım yine panic yok stress yok. Belimde makine şakası yok freni yok. Dost görünen o yüzler hepsi fake. Pastadan pay ister ama kesemem sana cake. Sistem bozuk düzen bozuk kafalar matiz. Biz bu yolda yürürken siz sadece izlersiniz. Para peşinde koşan köpekler havlar durur. Duman altı bir sözle mahallede kanun kurur. Bana masal anlatma, karnım tok yalanlara. Selam olsun içeride volta atan aslanlara. Sizin o gangsta dediğiniz hayat bizde rutin. Sahnede kralım, sokakta ise machine. Kimisi fame peşinde, kimisi game peşinde. Hepiniz boşsunuz lan benim gözümde.
Geliyoruz, ready or not. Burası bizim bölge, burası hotspot. Yalan yok, plan yok, mermiler shot. Bize yanlış yapanın sonu headshot. Af yok, geri vites yok. Kalleş diye karnımız tok. Sokaklar yanıyor, vurduk şok. Cepte money, namluda lock.
Hadi bir gel bakalım, kozları paylaşalım. Kim daha bad? Söz.